Terörün her türlüsüyle mücadele etme konusunda kararlılığımızı bir kere daha vurguluyorum.
Evet, Atatürk Kurtuluş Harekatı'nı başlatmak için ilk önce nereye geldi? Samsun'a geldi. Samsun'a ayak bastı. Harekatı Anadolu harekatını başlatmak için, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Vatandaşlarım ve milletim şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
Ben de şimdi milletime çağrı yapıyorum. Meydanlara gelin ve meydanlardan bunlara gereken cevabı hep beraber verelim.
Allah'ın izniyle, sizin desteğiyle bu çamurculara pabuç bırakmayacağız. Bunu yapanlardan hesabını soracağız.
Hiçbirinizi vermeyeceğiz. Erdoğan'ı da vermeyiz, hiçbirini de vermeyeceğiz. Gerekirse can vereceğiz ama hiçbirini vermeyeceğiz. Bu oyunu da bozacağız Allah'ın izniyle.
Buradan da sağlam çıkacağız. Ama dediğim gibi tek devlet anlayışıyla da bu paralel devlet yapılanmasına da asla bu ülkeyi teslim etmeyeceğiz.
Sevgili kardeşlerim, biz hakkın önünde eğiliriz. Başka hiçbir yerde eğilmeyiz.
Bir hesap hatası yaptılar. Öncelikle karşılarında bu yola beyaz kefeniyle çıkmış bir dünya liderinin, bir demokrasi kahramanının, milletinin, devletinin, ülkesinin yoluna başını koymuş Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğunu hesap edemediler.
Şehitlerimizin hesabını soracağız. Milletimize yaşattıkları bu acının hesabını soracağız.
Nereye giderlerse gitsinler gidip bulup getireceğiz.
Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. İkinci bir emre kadar meydanları boşaltmamalıyız. Ve olağanüstü hal kanunuyla attığımız yeni adım demokrasimize sahip çıkma adımıdır.
Ne olduklarını gördük. Ve hedefleri Türkiye'yi darbe yoluyla, kaos yoluyla ele geçirmekti. Türk milleti dünyada darbeye darbe yapan millet olarak tarihe geçti. Darbeye darbe yapan millet. Ne mutlu bize. Kendilerine inanan haşhaşiler gibi zannettiler bu millet ama.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.